Sultanım, Bursa'daydım. İşitir işitmez yola revan oldum. Hünkârımız nasıllar?
Hüdayi Hazretleri. Bir mucize bekler olduk. Evladım, hünkârımız iyi değil. Dualarınızla bize kuvvet verin diye çağırdım sizi.
İmtihan vaktidir sultanım. Kul ümitkar olmaktan vazgeçmez, dua eder ise Rabbim sesini işitir. Nefesiyle güç verir.
İnşallah. İnşallah.
Sultanım, müsaade edin. Hünkârımızın yanında olayım.
Neden içeri giriyor sultanım? Hastalık sari.
Allah'ın bir hikmeti Hüdayi Hazretleri. Günlerdir aslanımın yanında. Lakin bulaşmadı.
Dur kızım. Hünkârımızın başucuna koy kızım.
Nedir bu?
Cevşen-i Kebir. İçinde türlü beladan, şerden hünkârımızı koruyacak dualar var. Allah'ın izniyle zırh gibi koruyacak hünkârımızı.
Amin.